İyi günler. Ben Özden Ekmekci. Bugün sizlerle beraberim ve konumuz Halef ve Selef. Halef ve Selef bir iş değişiminde kullanılan terimlerdir. Bir kişi işi bırakır, diğeri aynı işi teslim alır. İşte bu arada işi bırakan işi alanın halefi, işi alan da bırakanın selefi olur. Söz konusu işte böylece sürekliliğini korur. İş devam eder, sadece o işi yürütenler arada değişiklik yapar ve görevi sürdürme konusunda nöbet değişirler. Bu dünyada hepimiz bir işle görevliyiz. Bunu devraldığımız, kazanç elde etmek için girdiğimiz konularla uğraşırken de daha iyi görürüz ve anlarız. Halefimizi tanımasak da onun <coughs> çünkü birisi bitirmiştir o işi, biz üstlenmişizdir ondan sonra. Onun için halefimizi tanımayabiliriz ve bizden olan evvel bu kişinin neler yaptığını en azından kayıtlardan öğrenebiliriz. Ancak yaşamımızda başka görevlerimiz vardır ki bunları pek bilmeyiz. Bazen bu öğretileri annemiz ve babamızdan alır ve çocuklarımıza geçirmeye çalışırız. Bazen de hayat deneyimlerimiz vardır ki bunlar değişik olaylar sonucu elde ettiğimiz bilgilerdir ve öğrendiğimiz koşullarda değil de başka koşul ve ortamlarda onları gerekli kişilere aktarırız. Aktarırken de yine edinilmiş bir bilginin belirli bir kemale yönlendirilmesi söz konusudur. Burada iş konusu para kazanma ile ilintili değildir. Burada söz konusu olan vatana iyi insanlar kazandırmaktır. Onun için Allah bizleri her türlü kazanım hamlelerimizde başarılı eylesin diyorum. Ve bu yazıyı 26 Ocak 2007'de almışım. Sizlerle paylaşmak istedim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.